Embedded Coder'ın STM32 ile kullanım bölümüne geçelim. Tabii ilk başta bizim Embedded Coder'ın STM32 için ayrılan, oluşturulan kütüphanelerine bakacak olursak bu sağda görüyorsunuz, neredeyse bütün STM32 serilerine hitap eden bir kütüphanemiz olduğunu görüyorsunuz. Sol tarafta ise bizim bugün kullanacağımız STM32F407 VGT6 mikro işlemcisine sahip geliştirme kartını görüyorsunuz. Yine bu kütüphane altında bizim kullanacak olacağımız STM32F4 serisi mikro denetleyici için hangi bloklar mevcut? Hızlıca bir ona göz gezdirelim. Burada gördüğünüz gibi Analog Digital Converter'dan tutun da CAN bus'a, dijital port işlemlerinden haberleşmelere, PWM'lerden, timer'lardan tutun da işte UDP gibi kısımlara, birçok kısma bizim burada bloklarla destek sağlanmış. Simulink'teki anlatıma geçmeden önce projemden hafif bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bugünkü projemizde biz bir tane timer kullanacağız. Bu timer'ı biz periyodik interrupt sağlaması için kullanacağız. 4 tane PWM çıkışımız mevcut. Bir tane analog digital converter'ımız mevcut. Bu analog digital converter'dan aldığımız verileri işleyeceğiz Stateflow ile. Ona göre timer PWM çıkışlarını aktif ve duty cycle'larını ayarlama noktasında bir proje gerçekleştireceğiz. Şimdi de bu STM32'nin Simulink ile kullanımına geçelim. Tabi MATLAB kullananlar iyi bilecektir. Her zamanki olduğu gibi MATLAB arayüzünü açıp Simulink ikonuna şurada tıklıyoruz ve burada blank bir model oluşturmak isteyip create model deyip yolumuza devam ediyoruz. Tabi bu açılan sayfayı hızlı bir şekilde bizim kaydetmemiz gerekiyor. Save tuşuna bastıktan sonra bu oluşturduğumuz projeyi kaydetme adımına geçiyoruz. Burada olabildiğince C diskinde projelerinizi kaydedin ve proje isimlendirmenizde Türkçe karaktere yer vermeyin. Bunları neden söylüyorum? Çünkü hani tasarlamış olduğunuz modelde herhangi bir hata yok, hiçbir şeyde herhangi bir hata yok ama sadece işte dosyalarınızın kayıt yolundan dolayı hatalar alabiliyorsunuz. Bunların önüne geçmek için aslında bunu söyledim. Tamam, burada kayıt işlemine devam ettikten sonra Simulink sayfasına geri döndüğümüzde Modeling bölümüne tıklıyoruz ve burada bizim şu anki projemizde bahsettiğim gibi STM32F407 VGT6 mikro denetleyicisini seçmemiz gerekiyor. Hangi hedef karta tasarım yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. Bunun için modeling kısmına tıklayıp model ayarlarına gittiğimizde karşımıza şu şekilde bir sayfa gelecektir. Buradan Hardware Implementation kısmına tıkladığımızda Hardware Board olarak STM32F4XX Based kısmını seçiyorum. Şu yukarıda STM32F4 Discovery de var. Aslında benim kullandığım mikro denetleyici bu. Ama ben buradan STM32F4XX Based seçiyorum. Çünkü neden? Şimdi doğrudan hani CubeMX kullananlar bilecektir. STM32F4 Discovery olarak CubeMX'te seçtiğimde, board olarak seçtiğimde belli başlı pinler aktif olarak önüme gelecektir. Ben bunu istemiyorum. Önüme sıfırdan hiçbir pini aktif edilmemiş bir işlemci istiyorum. Yine burada Simulink'te de aynı şekilde düşünebilirsiniz. Burada STM32F4X Based seçtikten sonra yoluma devam ediyorum. Burada görüyorsunuz, hardware board olarak STM32F4X Based seçildi. Bunu seçtikten sonra aşağıda şöyle Target Hardware Resource diye bir bölüm önümüze gelecek. Bunu açtığımızda Buradan bizim CubeMX ayarlarına götürecek ekrandır aslında bu. CubeMX projesi oluşturmamız gerekiyor. Bu CubeMX projesini de yine ben Simulink üzerinden isimlendiriyorum, ayarlamalarını yapıyorum ve oluşturuyorum. Burada Build Options kısmından Create dediğimde sağdaki gibi bir sayfaya atacaktır. Bu zaten diyor burada işte CubeMX projesi oluşturacaksınız. Tabi burada ilk başta CubeMX projemizin ismini giriyoruz. Select Hardware olarak işte STM32F4XX'i girdim. Custom Hardware olarak microcontroller seçildi. Burada da benim mikro denetleyicimin tam teknik adı mevcut. Bunu ben giriyorum. STM32F407VGTX olarak geçiyor. Buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra benim bu CubeMX dosyam nereye kaydolacak? Onu seçmem gerekecek. Tabii ben istiyorum ki benim Simulink dosyamda, CubeMX dosyamda aynı bir dosya içerisinde bulunsun ki diğer mühendislere ya da diğer geliştirmecilere gönderdiğimde CubeMX dosyam farklı bir yerde, Simulink dosyam farklı bir yerde olacak şekilde gönderilmesin. Buradan Browse dediğimde bana yine bu CubeMX projesinin nereye kaydedildiğini soruyor. Bakın ben burada Simulink dosyamı da bu webinar STM32 kısmına kaydetmiştim. Yine tekrardan bu yolu seçtikten sonra devam ediyorum. Select folder dediğimde beni yine tekrar aynı ekrana gönderiyor ve benim buradaki işlemlerim bitti. OK deyip yoluma devam ediyorum. Tabii OK dedikten sonra tekrardan beni bu sayfaya gönderiyor. Ben buradan CubeMX'teki ayarları yapmak için CubeMX'e geçmem lazım. Yani direkt Simulink üzerinden yine aynı sayfada Launch kısmına tıkladığımda beni CubeMX programına atacak. CubeMX programı ise STM serilerini kullanan kişiler iyi bilecektir. Normal her zaman yaptığımız gibi Manual C'de nasıl ayarlama yapıyorsak CubeMX'te burada da aynı ayarlamaları yapacağız. Sadece birkaç farklı şeyimiz var. İlk işimiz tabii ki System Core bölümüne gidip RCC'den High Speed External bölümünden Kristal Seramik Rezonatörü seçmek olacaktır. Tabii ilk işim clock ayarlarını gerçekleştirmek, işlemcinin kaç frekansta çalışması gerektiğini bildirmek. Elimdeki mikro denetleyiciden dolayı, mikro board'dan dolayı üzerinde işte 8 MHz'lik bir kristal bulunuyor. Ben burada gerekli clock ayarlarını yaptım. İşlemcimi 168 MHz'de çalıştıracağımı söyledim ve devam ettim. Yine bilindik CubeMX işlemlerini yapıyorum. Projemde söylemiştim size, bir tane periodic timer kullanacağım interrupt'lı. Onun için ben timer 3'ü seçtim. Burada timer 3'e gelip gerekli ayarlamaları yaptım. Prescaler değerlerini ve counter period değerlerini girdikten sonra NVIC kısmından Global Interrupt'ı aktif ettim. Devam ediyorum. Burada da timer 4'ü 4 tane PWM çıkışı olarak ayarlayacağım. Neden timer 4'ü seçtim? Kullanmış olduğum board'dan dolayı benim bu board'un üzerinde 4 adet LED'im mevcut. Yapmış olduğum işlemleri gözle görmek istediğimden dolayı bu 4 LED'i kullanmak istedim. Bu 4 LED'in bağlı olduğu pinler işte PD 12, 13, 14 ve 15. Bu pinlerde girdiğimde de PWM sinyali üretmek istediğimde burada timer 4'ün PWM kanallarının bağlı olduğunu gördüm. O yüzden burada timer 4'ü seçtim ve PWM kanallarını çıkış olarak ayarladım. Gerekli prescaler ve counter period değerlerini de girdim. Simulink ekranında göreceksiniz. Oraya geldiğimde de göstereceğim size. Simulink üzerinden ben counter period değerlerini değiştirebiliyorum. Prescaler değerini buradan değişmez olarak ayarlıyorum. Ama counter period değerini yine Simulink üzerinden değişikliğe uğratabiliyorum.
Yine projem için gerekli olan bir adet ADC söz konusuydu. Yine burada Analog Digital Converter'ın kanal sıfırını ayarladım. Burada gerekli işte kaç cycle'da bir bana veri okuması gerektiğini de söyledim ve devam ettim. Tabii şu ana kadar yaptığımız her şey normaldi. Bu noktadan sonrası biraz Simulink'e özel diyebilirim. Biz Project Manager kısmına geldiğimizde bize main fonksiyonunu oluşturmamasını seçiyorum. Şurada görmüş olduğunuz Do not generate the main dedim. Ekstra olarak yine aynı sayfadayım. Project Manager kısmındayım. Advanced Settings kısmına geldiğimde karşıma böyle bir sayfa çıkacak. Şurada LL olarak, yani low level olarak gördüğünüz tüm birimler de HAL yazacaktır. Biz bunları low level olarak değiştireceğiz. Bu CubeMX ve Simulink'in kendine has ayarlarıdır. Daha sonra sağ aşağıda gördüğünüz visibility kısmındaki işaretli olan tikleri kaldırıp projemi kaydediyorum. Projemi kaydettikten sonra benim aslında işim bitiyor CubeMX tarafında. Şimdi bu adımları size video ile göstermek istedim. Bakın, burada Simulink sayfasında modeling kısmına tıkladım ve hardware board olarak da STM32F4'ü seçtim. Bunu seçtikten sonra aşağıda Target Hardware Resource kısmından Create tuşuna tıklayıp işte CubeMX projemi isimlendirdim. Daha sonra işte custom bir STM32F4 projesi yapacağımı söyledim. Custom hardware tipimi microcontroller olarak seçip part number'ımı girdikten sonra bu projenin nereye kaydedileceğini seçiyorum. Burada yine Simulink dosyamla aynı yere kaydettim. Apply dedim. Şimdi bana burada CubeMX dosyamın oluşturulduğunu göreceksiniz. Bakın ne yaptı? Hemen CubeMX'in sayfasını çalıştırmaya başladı. New Project diye yeni bir kayıt oluşturuyor. Burada oluşturdu. OK deyip devam ediyorum. Bu CubeMX sayfasına geçmek için de buradaki Launch tuşunu seçtim ve beni CubeMX ekranına attı. Bu CubeMX ekranında az önce anlatmış olduğum ayarları, işte kristal seramik rezonatörü seçtim. İşte 8 MHz'lik bir kristalim var dedim. Gerekli clock ayarlarını yaptım. Ondan sonra analog digital converter'ın kanal sıfırını ayarladım. Daha sonra periodic timer'ı olarak kullanacağım timer 3'ün ayarlarını yaptım. Ve şey olarak ayarladım. MX Settings'ten interrupt'lı olacak şekilde ayarladım. Daha sonra da timer 4'ün 4 tane kanalını PWM olarak çıktı verdim. Bakın, burada da görüyorsunuz yapmış olduğum ayarları. Şimdi normalden farklı olarak biz ne yapıyoruz? Benim için şey üretme diyorum burada. Main fonksiyonu üretme diyorum. Project Manager kısmında. Devam edip Advanced Settings ayarına geldiğimde burada hepsinin HAL olarak işaretlendiğini göreceksiniz. Bunları low level olarak dönüştürüyorum. Ardından Visibility static olarak işaretlenmişti. Onları kaldırıyorum ve projemi kaydedip yoluma devam ediyorum.
Tabii tüm bunları yaptıktan sonra bu tarafta işimiz bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Simulink tarafında aynı sayfada birkaç ayarlama daha yapmamız lazım. Bu kısmı yine geçeyim. İlerleyen kısımda bir bölüm var. Orada bunu kullanacağız. Tabii belli başlı timer ayarları yaptığım için burada Simulink ekranında da yine benim bu timerları birkaç ayarla tanıtmam gerekiyor. Buradan timers kısmına tıkladığımda bakın burada önce timer 1 ve 8 seçiliydi. Ben buradan 2, 3, 4 ve 5 benim şu anki projemde kullandığım timerların bölümüne geliyorum. Tabi burada şöyle yakınlaştırayım. Belli başlı işte timer 2, 3, 4, 5 için girdiğimde timer 3'ü interrupt fonksiyonu olarak ayarlıyorum. Trigger interrupt'ını ve enable update interrupt'ını etkinleştirdim. Büyük ihtimalle videoda doğru yapmışımdır. Bakın girdim. Burayı geçiyorum ilerleyen süreçte. Evet, bakın 100 artı 3 timer kısmına evet geldim. Evet, timer 3'ü açtım burada. Enable trigger'ı ve update interrupt'ı açtım ve yoluma devam ettim. Buradan diğer ayarları da siz de inceleyebilirsiniz. Ekstra olarak code generation kısmından hedefinize özel kodlar da üretebilirsiniz. Model tabanlı tasarım kısmına geçelim. Biz buradan dediğim gibi STM32'nin kütüphanesini açtığımızda F4XX için ayarlanan blokları alıp Simulink sayfamıza gönderiyoruz. Ne yaptım? Ben burada ne kullandım? Constant bloğu, timer bloğu, hardware interrupt kısmı, triggered subsystem olacak şekilde 4 adet bloğumu Simulink ekranıma ekledim. Constant bloğuna çift tıkladığımda gerekli ayarlamayı yaptım. Yoluma devam ettim. Daha sonra timer bloğuma tıkladım. Çift tıkladım. Burada timer 3'ü seçtim. Enable Frequency Input dedim. Bu ne anlama geliyor? Hızlıca onu da söyleyeyim. Hani hatırlıyorsanız CubeMX ekranında prescaler ve counter period değerleri ayarlıyorduk ya. Buradaki Enable Frequency Input kısmı benim oradaki counter değerimi Simulink ekranda değiştirmeme yarıyor. Devam ediyorum. Daha sonra hardware interrupt kısmına geldiğimde buradan gerekli ayarlamaları yapıyorum. Timer 3'ü periodic interrupt olacak şekilde ayarlıyorum ve devam ediyorum. Daha sonra burada trigger subsystem çağırmıştım ben. Bunun içerisine iki defa tıklıyorum. İçerisindeki F fonksiyon trigger yazan kısma iki defa tıkladığımda bunu fonksiyon çağırması olarak ayarlayıp OK deyip devam ediyorum. Burada da yine bu tasarımı gösteriyorum size. Burada görüyorsunuz hem Simulink bloklarını kullandım hem de Embedded Coder'ın STM için oluşturulan bloklarını kullandım. İki defa sağ tıklayıp constant bloğunu ekleyeceğim şimdi. Gerekli blokları bu şekilde çağırıyorum. Yani hem hedef mikro denetleyicimize uygun blokları alıyorum hem de Simulink bloklarını getiriyorum. Böylelikle harici bir IDE'ye ihtiyaç duymadan tüm işlemlerimi tek seferde bir yerden gerçekleştirebiliyorum. Bakın burada gerekli ayarlamaları yapıyorum. Buradan timer 3 kullanacağımı seçtim. Devam ettim. Yine az önce bahsettiğim şeyleri yaptım. Blokları birbirine bağladım.
Ve buraya kadar projemi gerçekleştirdim. Daha sonra bu subsystem'in içerisine girdiğimde işte analog digital converter okuması yapacağımı söyledim. Yine aynı yerden analog digital converter bloğunu alıp trigger subsystem'in içerisine, function call subsystem'in içerisine analog digital converter'ı ekledim. Burada sunumda kısıtlı bir süremiz olduğu için ben sıfırdan model tabanlı tasarımı gerçekleştirmeyeceğim. Bakın, aldım analog digital converter'ı, ekledim. Burada gerekli parametre ayarlarını yaptım. Gerçi ekstra bir ayar yapmak istemedim. Doğrudan bir analog digital converter okuması istedim. Tasarlamış olduğum model tabanlı tasarımı doğrudan ekledim. Burada dediğim gibi sunumda kısıtlı bir zamanımız olduğu için sizlerin fazla zamanınızı almak istemedim. Burada gerekli yine bağlantıları seçiyorum. Burayı kendinize uygun şekilde oluşturabilirsiniz. Hızlıca Stateflow'un içerisine bakayım. Ne demiştim? Analog Digital Converter'dan okumuş olduğum değere göre belli PWM çıkış kanallarını tetikleyeceğim. İşte duty cycle'larını değiştireceğim dedim. Bir switch case ile kullandım. Bakın, burada geliyorum switch case bloğunun içerisine. Buradan Embedded Coder'ın STM32 için oluşturduğu PWM output seçeneğini seçtim. Buradan timer 4'ü seçeceğimi söyledim. 4 adet PWM kanalını aktifleştirip ve buradan counter period değerini de Simulink ekranından değiştirmeyi gösterebilmek için onu da seçtikten sonra bakın burada benim bloğum bu hale aldı. Tabi burada gerekli bağlantıları sağladım. Diğer tüm case'ler içerisinde de aslında buna benzer mantıklar var. Sadece case durumuna göre işte tetiklenen PWM çıkışı ve duty cycle'ları değişiklik gösteriyor. Bakın, şurada 65.000 yazan kısım benim bu counter periyodumun manuel olarak, yani constant block olarak Simulink ekrandan değiştirmeme yarıyor. Bu şekilde de burayı atlıyoruz. Şimdi CubeMX entegrasyonu gerçekleştirip daha sonra model tabanlı tasarımımızı gerçekleştirdik. Bu adımdan sonra bu yapmış olduğumuz tasarımı mikro denetleyiciye yükleme aşamasına geldik. Tabii biz 3 şekilde yükleme yapabiliyoruz. Bunlardan ilki build, deploy ve start. Bu build, deploy, start bizim doğrudan yapmış olduğumuz model tabanlı tasarımı hedef mikro denetleyicimize gömmemize yarıyor. Burada herhangi bir haberleşmemiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Doğrudan kodumuzu alıyor. Yani model tabanlı tasarımı koda çevirip mikro denetleyicinin içerisine gömüyor. Burada da real time olarak az önce yapmış olduğumuz tasarımı build deploy start ettikten sonra işlemcimiz üzerinde nasıl bir etki ettiğini göreceksiniz. Bakın, şu anda debug ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Yani kod yükleme işlemi. Şu anda kodu yüklüyor içerisine. Model tabanlı tasarımdan kodu elde ettik ve yüklemeyi gerçekleştirdik. Burada da yapmış olduğumuz tasarımı real time'da sizlere gösteriyorum. Bakın, potansiyometreden değeri okuyorum ve ona göre belli başlı PWM çıkışlarını aktif ediyorum. Duty cycle'larını değiştiriyorum. Tamam. Bu da oradan kodu mikro denetleyiciye gömüyor. Şimdi ikinci kısım Run with IO dediğimiz kısım. Burada şu şekilde çalışıyoruz biz. Bizim yapmış olduğumuz model tabanlı tasarım ile mikro denetleyicinin input output'ları arasında birbirleri haberleştiriyoruz. Bu ne işe yarıyor?
Aslında biz diyelim ki ne kodu oluşturduk, yani model tabanlı tasarımı gerçekleştirdik ve bunun izlenebilirliğini Simulink ekranından da izlemek istiyoruz diyelim. Ve bunu mikro denetleyiciye gömmeden yapmak istiyoruz. Yani bizim yapmış olduğumuz model tabanlı tasarım doğru mu? Doğruluğunu test etmek istiyorum aslında. Burada da Run with IO ile bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Burada yine Simulink ekranından Connected IO Input Output modu seçtiğimizde bakın şu yanda direkt Run with IO kısmı aktif oluyor. Burada tabii bizim bir de stop time girme özelliğimiz var. Mesela bir PID algoritması çalıştırıyorsak işte ilk 10 saniyede nasıl bir tepki aldığımızı ya da parametre değerlerini belirleme noktasında yazılımın nerede durması gerektiğini bize sağlıyor. En büyük özelliklerinden biri bu. Tabii STM32F4 Discovery kartında Run with IO'yu kullanmak istediğimiz noktada bizim bir adet USB TTL dönüştürücüye ihtiyacımız var. Buna neden ihtiyaç duyuyoruz? Daha doğrusu Run with IO'da ne oluyor tam olarak, hani yapmış olduğumuz model tabanlı tasarım nasıl mikro denetleyiciye gönderiliyor onu söyleyeyim. Biz buradan model tabanlı tasarımı yaptıktan sonra Run with IO'ya, bir önceki ekrandaki Run with IO'ya tıkladığımızda bizim yapmış olduğumuz model tabanlı tasarımın kodu doğrudan işlemciye gömülmüyor. Yani flash hafızaya atılmıyor. Biz bunu RAM'de çalıştırıyoruz. Bu Run with IO süresi boyunca sistemimiz çalışıyor. Burada da bizim için hani ne özellikler var? Yani neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Dediğim gibi hani ben modelimi test etmek istiyorum mikro denetleyicide ama mikro denetleyicinin içerisine kodu gömmek istemiyorum. Burada modelimi test ediyorum. Tabii bunun için de bizim Simulink STM ile USART üzerinden haberleşme sağlaması gerekiyor. Bunun için de bir adet USB TTL kablosuna ihtiyaç duyuyoruz Run with IO işlemi için. Burada da bakın Run with IO'ya geldiğimizde de yine bizim hangi USART üzerinden haberleşme sağlayacağımızı yine ayarlamamız gerekiyor. Hem CubeMX ekranından hem de Simulink'in ayarlarından. Bakın burada ben Run with IO için USART 3'ü kullanacağım. Burada bize bir de diyor ki ne, serial port olarak neyi kullanacaksın? Bunun için de sisteme bağladığımızda USB TTL'i şu anda bağlayacağım. Evet. Bakın burada COM8'e USB TTL'i bağladığımı gösterdi. Buradan geliyorum. Serial port kısmına COM8 yazıyorum. Tekrardan CubeMX ekranına gidip buradan USART 3'ü aktif edeceğim. Ki bir önceki şeyde aktif etmiştim. Şimdi buradaki ayarlamalarını yapacağım. Tabii bu haberleşme için biz asenkron modu seçiyoruz. Ekstra olarak DMA moddan RX'ini DMA'da çalıştıracağımızı söylüyoruz. Yine geldim buraya. Visibility'leri kaldırdım. Devam ediyorum. Yine buradan HAL olarak gelen işaretleri low level'a çevirip yine projemi kaydediyorum. Ve burada Connected IO kısmına tıkladıktan sonra stop time, mesela ben bu simülasyonu ne kadar çalıştıracağım ona karar veriyorum. Info olarak girdiğimde doğrudan info olarak kalıyor. Devam edelim. Burada da kodun mikro denetleyicideki real time olarak çalışması ve Simulink ekranında biz ne göreceğiz onu göstermeye çalıştım. Mesela buradan analog digital converter'ın bloğuna ben buradan bir display ekran ekledim Simulink ortamında. Burada da real time'da kodumu gösteriyorum. Bakın şurada USB TTL'im takılı ve aynı zamanda Simulink ekran üzerinden analog digital converter'da neler oluyor onu da izleyebiliyorum. Devam edelim.
Son kısımsa Monitor and Tune. Bu da yine Run with IO'ya benzer ama aralarında bir fark var. Biz Run with IO'da flash hafızada kodu çalıştırmıyorduk. Kodu RAM'de çalıştırıyorduk işlemcide. Monitor and Tune'da ise yapmış olduğumuz model tabanlı tasarımı doğrudan işlemciye gömüp yine Run with IO'ya benzer şekilde USB TTL ile haberleştirip buradan canlı izlemeler ve canlı parametre değişimleri yapabiliyoruz.